Sahi senden mi doğdum anne? Yollar, nehirler, kuşluk vakitleri dururken bir insandan mı doğar bir çocuk? Anne senin yüreğin taş olsa dayanır mı? Kuş olsa, çiçek olsa, gündüz olsa, kırılmaz mı acıdan bir sap menekşenin boynu? Bu kez dağlar doğursun beni anne. Sen de ılık yağmur ol. Durmadan yağ kanayan yerlerime.